Olmaz öyle şey. Yapamazsın. Yapamazsın böyle. Olur mu böyle şey ya? Ya olur mu böyle şey ya?
Beyler kanunsuz emri yerine getirmeyin. Arkadaşlar.
Olur mu böyle şey ya?
Böyle
Olmaz öyle şey ya.
Lütfen arkadaşlar, kanun adamısınız.
Tamam, bırakın görevini yapsın herkes. Tamam. Hayır, engelliyorsunuz.
Lütfen engellemiyoruz.
Gözaltına almıyoruz.
Tarafından zorla.
Diyoruz burada ya, kim anlıyorsun sen?
Ne alacaksın? Beni mi alacaksın? 67 yaşında bir adamım sen ne diyorsun be?
Tamam.
Beni nasıl alırsın sen?
Ne oldu?
Sen beni mi alacaksın? Alsana!
Bağırıp durmayın ya, ne bağırıyorsun? Ne yapıyorsunuz lan?
Ne alıyor ya?
Ne bağırıyorsun?
Sen kimsin beni alacaksın? Biz mi de bunu ya?
Beyefendi bakın. Beyefendi bak ben başkomiserim. Bana hakaret ettirmeyin yani. Ayıp ya. Küfür ediyor bana hakaret ediyor ya. Böyle sizi boğuyorsun. Siz artık bana bağırıyor. Alın siz de görün.
Hadi.
Gel gel aşağı gel koş.
Gir koluna gir. Gir gir gir. Araca Sakin arkadaşlar.
kadar gidelim.
Polis arkadaşlar sakin. Sakin.
Mücadelemiz.
Polis arkadaşlar sakin. Tamam. Tamam.
Sakin.
Polis arkadaşlar.
Bırak, bırak,
sakin. Sakin olun arkadaşlar.
Tamam. Bırak.
Sakin olun.
Gelecek siz getir.
Bırak! İnsanlık! İşkence!
Ne avukatlar ne yapıyorsunuz? Hepsini alıyorlar, zorla çıkartıyorlar.
Konuşmam var.
Yusuf takip et.
Arkadaşlar sakin, sakin.
Yaparlar bir şey.
Beyler burada durmayın, gelin alın.
Nereye gidiyorsun? Özgür'e gitmesin. Biz zaten aynı değiliz. Yaptığımız her şeyin arkasındayız.
Aman.
Biz de halkın çocuğuyuz. Ya halkın ben avukat. Biz düşman değiliz. Hayır,
Abi lütfen çıkanlara bir yardımcı olalım. Lütfen şöyle bir şey edelim.
Beni bırak ya. Hadi. Dur ya, elimi çek de yürürüm ben kardeşim. Tamam yürü. Yürü yürü. Dur ya. Elimi çek, yürüyorsun. Yürü yürü. Yürürüm ben.
Yürü. Hadi getir.
Seninle hesaplaşacağım.
Tamam geç. Al içeri. Al içeri.
Eğer seninle hesaplaşmazsam annem mezardan çıksın, ben Erzincan Kemahlıyım. Seninle hesaplaşacağım.
Tehdit mi ediyorsun?
Seni tehdit etmiyorum.
Tehdit ediyorsun, tehdit.
Lanet ediyorum sana. Ya ben orada duruyorum be adam. Ben duruyorum.
Tehdit ediyor.
Tehdit savuruyorsun ya. Sen ayıp ya. Tehdit savuruyorsun. Tehdit ediyorum.
Avukata bak ya.
Açın açın. Açın. Yola yola.
Gözaltına Ali şeyin gelen bak. Dayı. Buradan yukarıdaki değerlendir. Evet abi buraya gel abi.
Adliyedeyim, ortalık inanılmaz karışmış durumda. Adliye, çabuk çabuk.
Hadi abi boşaltalım.
Haksız olmayan şeyleri yapıyorsunuz, hakmış gibi gösteriyorsunuz.
Lütfen abi. Abi boşaltalım. Hadi beyefendi lütfen boşaltalım.
Gazeteci arkadaşlar, gazeteci.
Berxwedan Jiyane! Berxwedan Jiyane! Berxwedan
Berxwedan!
Geçti ya, geçti.
Berxwedan! Bici! Berxwedan! Bici!
Berxwedan bijî! Berxwedan bijî! Berxwedan! Bırakın lan arkadaşımı ya şuradan!
Bijî berxwedan ağzından.
Tut kardeş ucundan tut.
Bijî berxwedan.
Kolundan tut, kolundan, kolundan.
Bijî berxwedan.
Kelepçe tak şuna ya, kelepçe tak ya.
Bijî berxwedan.
Beyler, bekleme.
Bijî berxwedan. Bijî berxwedan. Bijî.
Şuraya bak, şuraya bak. Şimdi dövüyorlar. Bekle. Ne oluyor çocuğu? Direnme bırak. Direnme. Bak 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 bırak çocuğu. Tamam. Lan şerefsiz. Bırak lan çocuğu.
Otur sen.
Lan çocuğu bırakın lan. Bırakın lan. Bırakın lan çocuğu. Bırakın lan çocuğu. Lan bırakın çocuğu lan. Lan yürü lan, tamam lan. Bırakın lan. Çocuğu bırakın. Bırakın çocuğu. Hadi tamam, o da gelecek.
Sık sık sık. Sık şimdi kafasını. Hadi bakalım. Berxwedan jiyane. Berxwedan jiyane.
Vermeyeceğiz.
Jiyane.
Vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz.
Berxwedan.
Jiyane.